Nasılsın diye sormayacağım. İnsan senin yerinde olup da iyi olamaz. Tekrar başın sağ olsun.
Görüşmeyeli epey oldu Rıza Amir. Artık müdür olmuşsundur.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Evet, öyle oldu. Peki sende değişiklik var mı?
Ne gibi?
En son görüştüğümüzde toz işine tövbe etmiştin. Bir daha elimi kirletmem diyordun. Zannedersem o zamanlar kızın daha yeni doğmuştu.
Doğru. Dilan doğunca her şeyi bıraktım. Bir daha da girmedim o işlere. Mafyacılık, çetecilik. Hepsi geride kalmıştı. Meğer kendimi kandırmışım. Peşimi bırakmadılar.
Kim onlar?
Bana mı soruyorsun? Katili bulmak sizin işiniz.
Beni oyalama Kemalettin. Şüphelendiğin birileri olmalı. Bak, o gece şoktaydın. Perişan haldeydin. Ben de üzerine gitmedim. Ama bugün cevap istiyorum.
Cevap yok. O gün sana ne dediysem aynısını diyeceğim. Zahmet etme. Zaten ben o ihaleyi çoktan verdim.
Kime?
Bir kiralık katil. Adına kurye diyorlar.
Kurye mi? Ne yaptın sen?
Emniyetin keyfini mi bekleyecektim Rıza? Ben intikam istiyorum, intikam. Hem de hemen.
Sen, sen neye bulaştığının farkında bile değilsin. Biz o kurye dediğin herifin aylardır peşindeyiz. O katil kimle çalıştıysa şu an hiçbiri yaşamıyor. Terör örgütüyle bile iş tutan bir psikopattan bahsediyoruz.
Fark etmez. Kızımın kanını yerde bırakmaktansa şeytanın ta kendisiyle bile anlaşırım.
Anlaşmışsın zaten. Farkında değilsin. Bak Kemalettin. Ayağına kadar geldim. Bak, buradan eli boş dönmeyeceğim. Seninle hukukumuz eskiye dayanır. Yirmi yıl önce tövbe ettiğinde sana inandım. Sayemde çabuk çıktın içeriden. Sen de temiz kalıp beni mahcup etmedin. Sen bana güvendin, ben de sana. Doğru mu?
Doğru. Üstümde hakkım var, inkar edemem.
O halde bana bir kez daha güveneceksin. Kızının katilini bulacağım. Kanı yerde kalmayacak. Sana söz veriyorum.
Yani kuryeyi işten çekmemi istiyorsun.
Sadece o kadar değil.
O adam çok canımızı acıttı. Onu bize vermeni istiyorum.
Sen bana kızımın katillerini bulacaksın. Ben de kuryeyi yakalatacağım.
Doğru anladım. Ne diyorsun?
Benim için önemli olan kızımın kanının yerde kalmaması. Tamam Rıza. Teklifini kabul ediyorum. Ancak önce icraatları göreceğim. Katili bul. Azmettiricileri de. Ancak ondan sonra kuryeyi sana veririm.
Hmm, kabul. Anlaştık o halde. Tamam.
Elli iki paket.
Tamam, yazıyorum.
Hadi acele edin. Avrupa bizim malları bekliyor. Her paket bir kilo olacak.
Anlaşıldı patron.
Gramaj da yanlış olmasın. Müşterileri rezil etmeyin bizi.
Tamam abi.
Tamam patron.
Oğlum nereden söylediniz lan bu lahmacunu? Zehirlendim galiba. Allah belanızı versin ya.
İyi yerden söyledim patron. Her zaman yediğimiz yer.
Sizde var mı lan bir şey?
Yo, yok patron. Biz iyiyiz.
Gel lan buraya. Gel bir yumruk at bana lan. Gel belki iyi gelir. Vur lan.
Patron vuramam ben sana ya.
Vursana lan.
Patron bence sen bir osursan iyi gelir.
Gülmeyin lan. Allah kahretsin.
Ender kaçtı şerefsiz. Şanslı it.
Bu ölmemiş.
Sık kafasına ölsün. Eroin. Hem de kilo kilo.
Saffet'in malı.
Artık bizim malımız. Arabayı getir de yükleyelim şunları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.